Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın başlattığı yürüyüş hakkında Bolu halkı düşüncelerini Köroğlu TV mikrofonuna anlattı. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın 3 Temmuz Pazartesi günü Anıtpark'tan başlattığı Değişim ve Adalet Yürüyüşü'nün 4. günü. Peki büyük bir kalabalıkla başladığı bu yürüyüşü Bolu halkı nasıl değerlendiriyor? Bolu'dan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne doğru adalet ve değişim yürüyüşü başlatan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'a Bolu halkından destek gelse de yürüyüşü desteklemeyen vatandaşlar da oldu. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın başlattığı yürüyüş hakkında ne düşünüyorsunuz?
Olumlu şeyler düşünüyorum. Değişim şart. Bence de değişim şart. Üslup olarak biraz sanki biraz agresif oluyor ama bence değişim şart. Binlerce kişi de bunu istiyor diye düşünüyorum. Bir CHP'liler özellikle. Yani bence mantıklı.
Ne diyorum? Tanju Bey'i destekliyorum. Sevdiğimiz, saydığımız bir belediye başkanımız. Yaptığı işleri de beğeniyoruz. Destekliyorum.
Çok güzel buluyorum. Çok başarılar dilerim. Çok güzel yaptı.
Peki sizce hedefine ulaşabilecek mi?
Çok seviyorum onu. Ulaşmasını dilerim. Zannetmiyorum ama.
Ama diliyorsunuz.
Diliyorum, dilerim. Çok seviyorum kendisini.
Bolu halkı adalet ve değişim yürüyüşünü değerlendirdi. Vatandaşların bir kısmı yürüyüşü anlamsız bulurken destekleyerek sevgisini dile getirenler de oldu.
Ya açık konuşmak gerekirse pek bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Daha öncesinde şimdi Kılıçdaroğlu'nun da eskiden yaptığı bir adalet yürüyüşü vardı. Karşındaki muhatap alacak kişi bunu kale almazsa bir işe yaramıyor sonuçta dönüp baktığın zaman. Umarım işe yarar, umarım güzel şeyler getirir ama bir sonucu olacağını düşünmüyorum şahsen.
Ya boş boş dolaşıyor. Boş boş iş peşine dolaşıyor.
Hedefine ulaşabilir mi sizce?
<laughs> Ya ne hedefine ulaşacak? Boş ya. Ona buna kölelik işte. Ne oluyor ulaşacak acaba?
Peki Ankara'ya gittiğinde bir değişim olur mu?
Hiçbir şey olmaz. Ne olacak? O kim ki ne yapacak? O ne yapacak? Hiçbir şey de yapamaz.
Vallahi yürüyüşünü destekliyorum işin açıkçası. Değişimin şart olduğunu düşünüyorum. Vallahi ses getirebilir mi? Şu anki siyasetin şey karma karışık olduğu için birazcık zor gibi gözüküyor ama inşallah getirir.
Şimdi kimin başarısız olduğu konusunda bir eğri oturup doğru konuşmak lazım. Kemal Bey mi başarısız, Kılıçdaroğlu mu başarısız, Tanju Bey mi başarısız? CHP'nin örgütleri mi başarısız, Sayın Genel Başkan mı başarısız? Önce bunu bir kıyaslamak lazım. Ondan sonra yürüyüşü konuşmak lazım. Onu bir kendisi önce aynada onu sorsun. Örgüt ne kadar çalışmış, Kemal Bey'i ne kadar desteklemiş, Altılı Masa ne kadar desteklemiş. Bunlara bir baksınlar. Ondan sonra Kemal Bey'e suç atmaya niyetlensinler.